Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu sefer korku videosu hem tarla gibi olan yerde yapacağız. O zaman hemen geçelim de tekim bugün ya. Derin yok. O yüzden sıkıntı olabilir. Orada kızlar sanki buraya geliyor. Gelirse gelsin. Geliyorlarsa gelsin göreci. Geliyor mu? Geliyorsa göreceği de var. Hayırdır amına koyayım ya. Nereden gideceğim? Burada da tır koymuşlar şimdi. Şurada da ağaçlıklar var. Oradan geçmek istemiyorum ya. Şimdi ben de bilmiyorum bu incir ağacı mı ne. Bilmiyorum ondan işte. Ondan gidemiyorum. Arkadaşımı almaya çalışacağım yanıma. Eğer gelmezse tam. Eğer gelmezse tek başıma devam edeceğim. Arkadaşlar gelmedi. Ya sanki bir tane vurasım geliyor ya. Neyse arkadaşlar, yola devam. Şuradan bir geçmeye çalışalım ama ne varmış gibi hissediyorum. Yılan varmış ya varmış gibi ama yılan var diyorlar. İnşallah yoktur ama geçmek de istemiyorum ya. Ben niye geldim ya? Ben niye bu videoyu çekiyorum ya? Arkadaşlar şurayı göstereyim. Burası apartman. Anın videosunda da izlediğinize göre burası tehlikeli apartmandı. Oraya girdik, şimdi tarla gibi bir yerindeyiz ya. Bu ne oğlum ya? Bu ne ya? Allah Allah, bir bakalım hele. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bu ne? Bu ne amına koyayım? Birisi mi ölmüş lan? Tane köpek gibi bir şey ölmüş herhalde. Bu ne? Şuraya bir şey koymuşlar arkadaşlar, bakın. Şuraya. Allah Allah. Arkadaşlar 2 dakika, 2 dakika, 2 dakika çekeceğim. 2 dakika kaydı kapatacağım. Ondan sonra açacağım arkadaşlar. Şuraya bir bakayım, ondan sonra anlatırım. Arkadaşlar sanki bir şey yazmışlar ama ne yazmışlar? Karton koymuşlar. Bir tane hani meyve suyular olur ya kartonda. Ondan işte koymuşlar bir tanesini. Acaba birisi mi ölmüş? Bir şey yazmışlar gibi. Bir şey yazmışlar gibi ama.
Ya çok ıssız bir yer ya. Bir. Dur dur, böyle ters. Ha böyle. Böyle miydi ya? İnşallah böyle. Yok böyle değil, böyle. Ha. Arkadaşlar bir an ters tuttum zannettim. Allahu Ekber, iki tane. Bir dakika arkadaşlar. Aa, birisi geldi, birisi geldi. Kim lan? Sen kimsin lan? Burada çekmek yasak. Tamam, özür dilerim. Özür dilerim yani abi, özür dilerim. Çekmek yasak diyoruz sana. Ya özür dilerim abi ya. Çekmek mi yasak? Allah Allah. Tamam mı? İstediğim gibi çekerim. Hayırdır? Oğlum sen hayırdır lan? Ha, sen hayırdır oğlum? Hayırdır? Ha? Hayırdır sana? Ha, hayırdır oğlum sana? Sen böyle mi atar yapacaksın lan? Seni şimdi bir tane vururum, yerden yere çarparım ben seni. Arkadaşlar bir dakika, bir ses dinliyor. Mallar ya, gelip bulaşıyorlar ya. Allah Allah. Ya yine geldi ya. Hayırdır oğlum sana? Hayırdır? Hayırdır oğlum, yine gelip gidiyorsun amına koyayım ha? Hayırdır? Ha, hayırdır oğlum? Ya hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Çocuksun, bir şey demiyorum. Oğlum hayırdır lan? Çocuksam çocuğum. Atar da yaparım. Hayırdır amına koyayım ha? Sen babanı çağırsana. Oğlum sen hayırdır lan? Ha? Sana hayırdır oğlum? Hayırdır? Ya oğlum bak, siktir git seni sana. Neyse bak, büyüsün diye karışmıyorum. Arkadaşlar gitti. Kesmek zorundayım burada. Arkadaşlar gidiyor gidiyor bana bulaşan. Sessiz olun, keseceğim yine. Arkadaşlar devam ediyorum şu an. Ya git ya. Ha?
Ya tam da Videonun içine ettiler ama.
Teşekkür etmiyorum.
Tövbe ya tamam da görmüyor musun videoyu? Sağa sola kaydı. Yok Demirkan, tekrar başla.
Ya yok.
O zaman çekmeyeceğim. Tekrar başla. Hadi arabada bile.
Ya oğlum araba kapalı.
Babandan istesek?
Ya izin vermez, ben kaç kere söylüyorum derin.
Demirkan yok ya, çekmeyeceğim. Ben
Tamam ver. Arkadaşlar mal mal konuşuyor.
Arkadaşlar 2 dakika keseceğim. Arkadaşlar açtım, yanıma değnek de aldım. Şimdi böyle vuracağım eğer bana karşılarsa. Arkadaşlar kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. Anıl'ın videosunda kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın Anıl'ın videosunda, tamam arkadaşlar? Tamam mı? Lütfen. Arkadaşlar bu ağaçlar erimiş, ondan vuruyorum. Hani bu ağaçlar. Hani yerde olur ya bir çıt çıt sesler gelir, bak böyle arkadaşlar. Aynı onlar işte. Arkadaşlar şu ana kadar bulaşan yok. Aferin onlara. Arkadaşlar hem de şuradalardı. Dur. Hem de şuradalardı. Onun bulanık mı gösteriyor bu? Bir dakika arkadaşlar. Bulanık ama arkadaşlar maalesef devam etmemiz lazım. Özür dilerim böyle bulanık olduğu için. Ne oldu tamam arkadaşlar. Arkadaşlar belki arkadaşlar bu bir vlog gibi oldu ama şuradaki şeye bakmak istiyorum ya. Mezar mı ne? Oraya bir şey yapmışlar da. Bakın arkadaşlar. Ne yazıyor? Hiçbir şey. Acaba bakalım mı? Tamam arkadaşlar. Bir şeye baktım ama bir şey bulamadım. Bir şey bulamadım. Köpek falan ölmüş herhalde. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bay bay.